Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle kiralık arsa konusunu konuşacağız. Kiralık arsa konusu meslektaşlarımız arasında en az ilgilenilen ve çok ihmal edilen bir alan olduğunu düşünüyorum. Bunun temel iki tane sebebi var. Birincisi bilinmezlik, ikincisi ise inanç konusu. İnanç konusu ne demek? Niye kiralık arsa çalışmaz e, gayrimenkul danışmanları? Bu tür yerlerin kira vereceğine inanmamaktan kaynaklanıyor. Bu inanç konusu. İkincisi ise bilinmezlik konusu. Bilinmezlikten kastım şu. Şimdi kiralık bir arsa kira vereceğiz ama metrekare birim fiyatı ne olacak? Bununla ilgili biraz konuşacağız arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Kiralık boş arsalar tarla olabilir, konut imarlı olabilir, ticari olabilir, depolama imarlı olabilir. Bunların birkaç tane rayiç bedeli ben şimdi size acizane iki bin yirmi dört Temmuz ayı itibariyle vermiş olayım. Kiralık arsalarda eğer tarla ise ve zeminde herhangi bir işlem yoksa, mıcır, beton yoksa metrekare birim fiyatını ham toprak olduğu için on beş T L ile çarpabilirsiniz. Tarla ama zemin de var. Yani mıcır ve beton var. Bunu tarla olduğu için metrekare birim fiyatını yirmi T L çarpabilirsiniz. Bu arsanın niteliği depolama, konut imarlı veya ticari imarlıya döndüğü an ise iş değişmeye başlıyor. Metrekare birim fiyatı şu an söylüyorum, ham topraksa, zeminde hiçbir şey yoksa, toprak şeklinde kira verecekseniz buranın metrekare birim fiyatı gidecek en iyi rakam otuz T L'dir. Zemin varsa, herhangi bir mıcır, herhangi bir beton varsa bunu otuz beş kırk T L'ye kadar çarpabilirsiniz. Burada da çok önemli bir ölçüt giriyor devreye. O önemli ölçüt ne? Şu. Mal sahibine sormanız gereken en önemli can alıcı soru: buraya elektrik çekebiliyor muyuz? Elektrikte kastı işte aydınlanma, temel ihtiyaçları giderme ve su alabiliyor muyuz? Bu ikisini alıyor, alabilirseniz işiniz çok ciddi manada kolaylaşmış olur. Oraya bir yüz metrekare bir konteyner bile koysa orada bir elektrik ve su ihtiyacı olacak. Orada bir yaşamın devam edebilmesi için. Şimdi dediğim gibi İstanbul'da özellikle kiralık arsalar her geçen gün kıymetli bir nokta gelmeye başlıyor. Bu işte bir inşaat firmasının malzemesinin orada depolanması, bir konteynerin orada bırakılması, tır, tır e, parkı olarak kullanılması, başka başka bin bir türlü sektör için açık araziler, boş tarlalar, boş arsalar kiralanıyor. Biz sadece Temmuz ayı içinde üç adet arsa kiralaması yaptık arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu nitelikleri bilirsek, metrekare birim fiyatlarını bilirsek işimiz kolaylaşmış olur. E, açılmıyor ama bir bakarsak Bir şey göstermek istiyorum. Açarsanız onu. Heh. Şimdi bir örneğimiz var. Sultanbeyli Mimar Sinan Mahallesi'nde metrekare birim fiyatı yüz on altı T L koymuş. İlanın şu kısmında yazıyor zaten. Metrekare birim fiyatı. Arkadaşlar metrekare birim fiyatı yüz on altı T L olup dediğimiz yer kapalı ikinci, üçüncü kattaki yerlerin fiyatlarına neredeyse denk geliyor. Dolayısıyla bunu mutlaka mal sahiplerine söyleyip fiyatı aşağı çekebilirsek vereceğiz. Çünkü en önemli ölçüt fiyattır arkadaşlar. Özetle yerin, arsanın niteliği, arsanın lokasyonu, lokasyonu çok önemli burada. Nerede oldu, şehrin neresinde oldu. Ondan sonra metrekare birim fiyatı, zemin var mı yok mu, zeminden kastım mıcır ve beton var mı? Bunlar kiralık arsa konusunda önemli ölçütler. Umarım katkısı olmuştur. Çalışalım bence. Şu dönemde en iyi yapılacak şeylerden bir tanesi kiralık arsa çalışmaktır. Teşekkürler.